Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü size tanıtacağım ürün Smartbox cihazımız. U S B'den kolay kurulum. YouTube izleme, Netflix ve birçok özelliği olan bir cihazımız. dört gigabayt olup otuz iki RAM. Ee, ekran yansıtmamız var gördüğünüz gibi. YouTube izliyoruz. Herhangi bir kasma, donma vesaire hiçbir şey söz konusu değil. Güzel bir üründür. Menüleri Türkçe.
Beni böyle
Herhangi bir zorluk yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Duramam sensiz. Senin gel dersen selinim. Yalnız uyulmaz uyulmaz. Sana
Google Play'den birçok özellik yükleyip
ne günah
kullanabiliyoruz.
Değilse bir mesele kalmaz. Yoluna diller koydum.
Gördüğünüz gibi menüleri Türkçe. Ekran yansıtmamız var.
Lafımı kaç kere yuttum.
Cihazı her markada kullanabiliyoruz. Android Auto ve Apple CarPlay destekli tüm araçlarda çalışır. Kolay kurulumu vardır. Ürü-, ürünü almak isteyen arkadaşlar telefon numaramızdan bizimle irtibata geçip temin edebilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.